Sevgili seyirciler, yeni bir beş N bir K programına hoş geldiniz. Türkiye'nin dünyaya açılan kapısı beş N bir K'da bu yıl yirmi birinci yılımızı kutluyoruz ve tam yirmi bir yıldır sizlere C N N Türk ekranlarında Türkiye'de ve dünyada olan biten önemli olaylara farklı bakış açılarıyla e, ekranlara getiriyoruz. Türkiye'nin bir numaralı gündemi ekonomi. Ülkemizin ihracata dayalı yeni bir bakışa sahip olacağının açıklanmasının ardından gündeme Çin modeli ya da diğer adıyla Doğu Asya tipi kalkınma modeli geldi. Özünde sanayileşme, bol cari fazla ve ekonomik istikrar için kullanılan bir tanımlama bu. Durumun göründüğünden daha derin anlamları da var. Bu tarihten on beş yirmi yıl geriye gidip Mao henüz hayatını kaybetmemiş ve Çin yeni dünyada kendine yer arıyorken o dönemlere gidip yakından bakmamız gerekiyor. Toplum ideolojik bir yılgınlık içindeyken işçi devrimi başarılı olmuş, ancak iki binlerde nasıl bir ülke olacak hiç kimse Çin'in geleceği hakkında bir yorum yapamayacak bir duruma gelmişti. Sovyetler ve Amerika Birleşik Devletleri Çin'i kazanmak ya da korkutmak için ellerinden geleni yapıyorlardı. İşte böylesi bir dönemde seri reformlarla Çinli lider Deng Xiaoping ülkeyi bambaşka bir yere taşıdı. yirmi yılda milli gelir sekiz katına çıktı. Politik istikrar sağlandı ve elbette Çin ekonomik modeli dendiğinde enflasyon, büyüme, cari denge gibi verilerden çok çok daha derin bir şey kastedildiği ortaya çıktı. Dilerseniz son günlerde ekonominin gündeminde olan, sıklıkla adını duyduğumuz bu Çin modeli nedir? Türk ekonomisine uygulanabilir mi? Bu sorunun cevabını bir bilene soralım. Profesör Doktor Murat Ferman ve Profesör Doktor Sefer Şener şu anda yayınımızdalar, karşımızdalar. İlk olarak Murat Bey'den başlayalım. Çin modeli nedir? Nasıl uygulanıyor Murat Bey?
Çin deyince tabii yüzlerce yıllık bir geçmişten ve çok büyük bir coğrafyadan bahsediyoruz. Aslında günümüzde Çin'i ekonomik yapısıyla veya ekonomik aktivitesiyle ön plana alan değerlendirmeler söz konusu. Ama tabii bu büyük coğrafyayı, bu uzun geçmişi sadece ekonomik başarıları ya da dünya pazarlarına sundukları e, mallar üzerinden değerlendirmek doğru olmaz. Ama her halükarda Çin modelinden bahsedildiğinde bu modelin henüz e, sonlanmadığını, henüz yapım aşamasında olduğunu ve sürekli revizyona tabi tutulduğunu e, teslim etmekle işe başlamak durumundayız. Öyle ya bin dokuz yüz yetmiş sekizlere kadar gelen bir farklı gelişme süreci var. Bu çerçevede özellikle kapitalist dünyanın İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra o askeri kapasiteyi sivil ortama getirme, transfer etme çabası içerisinde ucuz ve bol üretim merkezi olarak dizayn edilmiş bir Çin var. Tabii Çin de o dönem Mao prensipleri çerçevesinde bir süre sonra kendi işine gelir bir tarzda Cüce Deng'le beraber bu kapitalist dayatmanın veya bu kapitalist teklifin bir yerde gönüllü işbirlikçisi oldu.
Ve netice itibariyle milyonlarca kişinin çok zor şartlar altında ve e, açık ve net olarak ifade edilmek gerekirse herhalde e, Marksist-Leninist e, yaklaşımın işçiyi önceleyen e, felsefesinin bir parça dışında bir açılımla e, işe koştuğunu görüyoruz. Nitekim Cüce Deng'in e, daha fazla zengine ihtiyacımız var veya e, fareyi yakaladıktan sonra kedinin rengi önemli değil gibi pragmatist yaklaşımları çerçevesinde bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan itibaren Çin dünya piyasalarına ucuz ve bol ürün sağlayan bir süre sonra da dünyanın bir numaralı tedarik merkezi haline geldi. Tabii yetmiş dokuzdan bu yana sürekli büyüyen bir Çin'den bahsediyoruz. Ama bu arada e, özellikle çevre dostu olmayan politikalarla sonu düşünülmeden daima daha fazla üretim, daha kısa sürede daha çok output e, prensibi çerçevesinde bugüne kadar gelindi. Aslında bugüne kadar gelindi demek de yanlış çünkü bin dokuz yüz doksanlı yıllarda ortaya çıkan bir takım sıkıntılar Çin Komünist Partisi'nin mutlak egemenliği çerçevesinde bile tartışmaları gündeme getirmişti. Nitekim iki bin on yedi yılındaki Çin Komünist Partisi on dokuzuncu Kongresi'nde biraz da üzeri kapalı olarak şu stratejik kararlara varıldı. Dünyaya artık sadece ucuz mal, tapon mal, fason mal üreticisi olarak hitap eden bir Çin modelinden yavaş yavaş farklı kalitelerde ve marka, dünya markası çıkaran bir Çin'e doğru geçişin ilk adımları atıldı. Başkan Xi döneminde bu atılım devam ediyor. Ve geçtiğimiz yıllar içerisinde Çin gerçekten dünya pazarlarına belki Amerika Birleşik Devletleri'nin ortaya koyduğu üç yüz küsur dünya markası kadar olmasa bile en azından on on beş markayla bir köprü başı tutma mücadelesini sürdürüyor. Ama tabii gelişmiş ülkeler, global markanın efendileri bu konuda Çin'in işini hiç de kolaylaştırmıyorlar. E, tabii Çin'de e, çok önemli bazı gelişmeler de var. Bunlar çok o, ön plana çıkan gelişmeler değil. Çünkü Çin Komünist Partisi'nin mutlak hakimiyeti altında özellikle Başkan Xi'nin e, Alibaba gibi dünya markalarına bir örnek olmak açısından söyleyelim ya da e, bütün dünyada yakından e, takip edilen, başarı öyküsü olarak selamlanan yeni Çin zenginlerine karşı uygulamaya başladığı işte son altı ayda tekrar su yüzüne çıkan e, yeni yaptırımlar, yeni duruşlar, yeniden sosyalizasyon ve sosyal devlet ilkesinin öne çıkartılması, bireysel e, menfaat ve beklentilerin e, öncelenmesine son verilmesi gerektiğinin bir retorik olarak açık şekilde ortaya konulması, tırnak içinde patronun kim olduğunun tekrar bu şişman kedilere hatırlatılması, e, elbette bundan sonra Çin'in gelişimi konusunda farklı açılımları da gündeme getiriyor. Çin çok büyük bir coğrafya.
Çin'de aslında bir Çin mutfağı dediğiniz anda bile birbiriyle e, anlaşamayan, birbiriyle konuşamayan, birbirini yemeklerinden haz etmeyen on milyonlarca insandan, yüz milyonlarca insandan bahsediyorsunuz. Dolayısıyla Çin aslında bir ülke ama aslında bir federasyon. Çin çok büyük bir dünya. Dolayısıyla Çin bu ana kadar geldiği belirli ve yakaladığı refah seviyesini artık ayakları yere basar şekilde sürdürmek istiyor. Bu kapitalizmin gelişme süreci içerisinde çok doğal bir ortam. Çünkü görece daha ileriye gidenler, görece daha önden koşanlar geride kalanlara, görece daha az gelişenlere daha pis, daha katma değer oranı düşük, daha çevre dostu olmayan alt sanayileri ve sektörleri bırakıyorlar, taşere ediyorlar. İşte Çin de kırk yıllık bir süreç sonucunda diyor ki artık ben kendi üslubumla, kendi markamla koşmak istiyorum. Bunu yapabilecek mi? Tabii e, hep birlikte izlemek durumundayız. Yani Çin modeli henüz ortaya konmuş, nihayetlenmiş bir model değil.
Evet, tabii aslında e, literatürde Çin modeli şeklinde bir belirleme yok gördüğümüz kadarıyla. Fakat anladığımız kadarıyla e, Çin modeli dediğimiz şey özellikle Çin'in e, ekonomik gelişmesiyle ilgili neler yaptığı ve bu gelişmeyi nasıl sağladığıyla ilgili e, bir takım verilerden çıkarılan sonuçları gösteriyor. Tabii e, dünyada kapitalizm var. Kapitalizmin dışında biliyorsunuz eski dönemlerde sosyalizm de çok yoğun olarak e, gündemdeydi. E, tabii bir de özellikle Asya ile ilgili, Asya'daki ülkelerin gelişmeleriyle ilgili, hangi ekonomik modelleri uyguladığıyla ilgili e, son dönemde e, Asya modeli diye nitelendirilen özellikle ihracata dayalı, gelişmeye dayalı bir büyüme modelinden de bahsedildi. Fakat Çin'i bütün bu süreçlerden ayrı tutmak lazım. Çünkü özellikle iki bin yılından sonra Dünya Ticaret Örgütü'ne Çin'in üye olmasıyla birlikte e, küresel çapta önemli bir oyuncu, önemli bir aktör haline gelmeye başladı Çin. Tabii Çin e, ekonomik gelişmesini e, kendine has, kendine özgü çok farklı enstrümanlara borçlu aslında baktığınızda. Bir defa Çin'in e, ekonomik olarak hızlandığı, küresel çapta bir tedarikçi üssü haline geldiği dönemde e, kişi başına düşen geliri son derece düşük, e, işçilik rakamları son derece düşük, enerji maliyetleri son derece düşük. Yani sanayileşme hamlesi çok hızlı geliştirilen, çok iyi planlanmış bir yapısı var.
Dolayısıyla Çin'in gelişmesini ve hatta e, literatürde olmamasına rağmen Çin modeli denilmesini Çin'in kendine özgü, kendine has bir takım e, doneleri, yani Çin'in kendine özgü bir takım verilerinden sonra bu aşamaya geçildiğini görüyoruz. Yani Çin evet gelişti. E, iki bin yılında Dünya Ticaret Örgütü'ne üye olduktan sonra ihracatını e, her yıl yaklaşık yüzde sekizlik, dokuzluk, hatta bazı dönemlerde yüzde on ikilik büyümelerle çok yoğun bir şekilde geliştirdi ve dünyanın önemli tedarik üslerinden bir tanesi oldu. Tabii Çin'in bu gelişmesi aynı zamanda teknolojik olarak da hızlı bir şekilde ilerlemesini de beraberinde getirdi. Hatta batılı ülkelerin, Amerikan firmalarının birçoğunun ucuz iş gücü nedeniyle, ucuz enerji maliyetleri nedeniyle, ucuz ham madde maliyetleri nedeniyle üretimlerini, fabrikalarını Çin'e kaydırdığını gördük. Özellikle mesela Amerika'nın en büyük firmalarından olan telefon şirketleri dahi, biliyorsunuz Apple dahi Çin'de üretimlerini gerçekleştirme yolunu seçti. Tabii özellikle küresel çaptaki büyük firmaların böyle yol seçmesi, yani bütün üretimlerini ucuz iş gücü ve ucuz enerji maliyetleri dolayısıyla, ucuz ham madde dolayısıyla Çin'e kaydırmaları aynı zamanda Çin'in teknoloji anlamında da çok ciddi bir tecrübe, tecrübe edinmesini de beraberinde getirdi. Yani Çin modeli dediğimiz unsur, Çin'in kendine has, Çin'in kendine özgü bir takım avantaj ya da dezavantajlarından kaynaklanan, Çin'in kendine has politikalarından kaynaklanan bir modeli gösteriyor. Yani çok ucuz iş gücünden bahsediyoruz. Çok ucuz ham maddeden bahsediyoruz. Çok ucuz enerji fiyatlarından bahsediyoruz. Dolayısıyla ilerleyen aşamalarda Çin'in bugün gelmiş olduğu düzey, yani ihracatının iki trilyon doların üzerinde olması, e, ithalatının bir buçuk trilyon dolara yakın olması ve yaklaşık olarak çok büyük oranda daima Amerika'dan da fazla olarak e, ihracat fazlası veriyor olması, cari açığının olmaması Çin'in kendine has üretim yapısından kaynaklanan bir durumdur. Çin'in kendine özgü e, donelerinden kaynaklanan bir durumdur. Dolayısıyla Çin ekonomisini, Çin'in gelişmesini, Çin modeli dediğimiz unsuru kendine özgü şartlarla değerlendirmenin daha faydalı olacağını düşünüyorum.